Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle zaman saati, zaman durdurmak saati modunu kuracağım size. Nasıl indirilir? Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. İlk önce buraya giriyoruz. Sonra buraya yazıyoruz. Minecraft Time Stop mod yazıyorsunuz. Sonra bu çıkıp bunu indiriyorsunuz. Sonra aç diyorsunuz. Sonra open girip addons. Sonra hangisiydi lan ben indirdiğimi? Bu muydu? Arkadaşlar bir dakika bakayım. Yok, bu değildi.
Майнинг на телефоне. Как? Установите Valby и пользуйтесь встроенным майнером.
Evet. Geliyor. Sonra bu, hmm, bu muydu? Yok, bu değil. Bu muydu lan? Lan birisi çıksın lan. Bu muydu? Bu da değil. Hangisi lan? Bu mu? Evet, bu arkadaşlar. Download'a tıklıyoruz. Yes. Open addon. Sonra burada Minecraft geliyor. Ben, ben indirili olduğu için. Sonra Minecraft'a giriyoruz. Gir Minecraft'a. Sonra girdik arkadaşlar. Arka ben dünya oluşturup geliyor. Bir dakika lan. Ya da siz, siz bilmeyeceksiniz. Ha, bir, birden sizde yanlış olur. Sıfır diyeyim. Evet. Evet, şu arkadaşlar şunu etkinleştire basıyorsunuz. Sonra böyle oluyor. Umarım arkadaşlar benim ama şu Minecraft nasıl indirilir videomu izlemişsinizdir. Ben oradan indirdim Minecraft. Bakın pelerim de var. Arkadaşlar demir adamı sevenler destek desteklesin de arkadaşlar diyor ki çok olmuş lan yer. Bir dakika arkadaşlar, ben biraz kaç bir şey silip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim yapıp açılan, evet. Yaratıcılar basıyorsunuz. Sonra pak, kaynak paketlerine giriyorsunuz. Burada alın diye tıklıyorsunuz. Sonra buradan Time Stop adres bu ona tıklıyorsunuz. Sonra böyle ses çıkıyor. Kaldıra basıyorsunuz. Sonra ses çıkıyor. Sonra tekrardan yine çıkıyor.
Böyle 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 yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Oluştura tıklıyorsunuz. Discord Minecraft adresinin geliştirmesi ile konuşabileceğinizi biliyor muydunuz? Hayır, bilmiyorduk lan. Lütfen bulunduğunuz tüm haritaların moralaunch nokta com adresini kaydedin. Kaydetme sakin olun lan. Unutmayın, beta sürüm ya ki çoxu çoxu sunucunda oynamanız açıl yükleniyormuş. Arkadaşlar ben bu arada beta sürümdeyim. Siz de beta sürümündesiniz umarım. Hmm, açıl lan arkadaşlar. Açılmayacak. Yani video sileceğim. Şaka yaptım. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi size zaman durdurmayı göstereceğim. Evet, yaratıcılıktayız. Buraya bir tane hayvan koyalım. Zamanı ıslada da biliyoruz arkadaşlar. Bir tane buraya bir tane bir şey koyalım. Köylü koyalım buraya. Bakın arkadaşlar. Şimdi ben zaman durdurmadım. Bakın görüyorsunuz. Ama şimdi durduracağım. Zille basıyorsunuz. Bak şimdi köylü, köylü havada kalıyor. Bütün zaman durdu arkadaşlar. Biz hariç. İsterseniz biz de durabiliriz. Kaplumbağa da hariç. Bakın bütün hayvanlar. Bakın bütün dünya benim kontrolüm altında. Şimdi zamanı hızlandıracağım. Hangisi bu? Bu muydu? Şimdi göreceğiz arkadaşlar. Bir dakika lan. Oluyor mu? Arkadaş oluyor mu falan? Lan alsana. Arkadaşlar yanlış. Oluyor oluyor oluyor. Bakın güneşe. Oluyor, yanlış falan değil. Hadi git git git. Git lan, gitsene. Hadi git. Bismillah. Bak sen bunun bedelini ödeyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Akşam oldu. Bunu düzelt. Düzelteceğim ben. Sonra tıklıyorsun, düzeliyor. Burada kalıyor. Sonra merak etmeyin kendinize. Arkadaşlar bu videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Like ve abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.